Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Car oynuyoruz. Hemen geçelim. Uzun süredir bu oyunu oynamıyordum. Oynamıyordum ya yaz yani yazın hiç oyun oynamadım. Çok sıcaktı, oynayamadım. Arada bir oynadım. Oynadım oynadım. Çok fazla oynamadım değil ama ben bu ara niyeyse böyle oyunları, araba oyunları da olsun, bütün oyunları niyeyse kışın oynamayı daha çok seviyorum. Oyun oynamasını, bahçeye çıkıp oynamasını falan kışın seviyorum. Bilmiyorum, kar yağmadan önce ama. Şimdi garaj. Arabalarımın bazıları kilitli, bazıları çıkmıyor. Anlatacağım şimdi size neden oldu. Ben e, bazı arabalarım var. Şöylesi bak, şöylesi arabalar oynamadığım için açılmadı. Şöylesi bir hani şu B P istiyorlar ya. Şu B P istiyor ya. İşte öylesi arabaları açmayacağım. Ama sadece şöyle isteyen arabaları açacağım. Sadece şöyle yol mesafesi isteyen arabaları açacağım. Ya şöylesi, şöylesi arabaları açacağım. Eğer B P istiyorsa açmayacağım. Bakın bu B P istiyor, açmayacağım bunu. Bu da B P istiyor, açmayacağım. Zaten ben şu iki arabayı sevmiyorum zaten, şu ikisini. Belki bunu açarım, bilmiyorum. Bunu ve bu şunu, şunu da açarım belki. Şunu, şunu, şunu belki açabilirim. Ama şunları açmayacağım. Bu ikisini açmayacağım. Diğer türlü hepsini belki açabilirim. Bilmiyorum. Kilitli arabam o kadar çok yok zaten. O yüzden şunu açmayı gayret ediyorum. Bir de şunu. Şu, şu, şu açılmasa da olur. Bunu, bu zaten bu farklı renk. Zaten bu ama işte farklı model. Farklı rengi, farklı model. Neyse şimdi biz arabamızı şu en sonki ara. Şu en baş yani benim arabam vardı. Şu, şu, şu. Haydi sür. Ben buradakilerin hepsini açtım bu arada. Arkadaşlarım biraz biraz kötü olabilir. Uzun süredir oyn- oynamıyorum. Uzun süredir Uzun süredir oynamıyorum. Buna rağmen unutmamışım ya. Buna rağmen oyun, bakın bu arada benim bilgisayarım esiyor. O yüzden.
Çekiyorum. Yoksa ben sende yine çekmeyeceğim. Yoksa çekmem. Söylemesi evde de çekiyorum ama evde de canım açıp çekiyorum. Evet, keşke evde de çekelim. Kısmetse seneye hep her yaz çekeceğim. Her yaz çekeceğim kısmetse. Buradan Doruk adındaki arkadaşıma sesleniyorum. WhatsApp'a girsin. WhatsApp'a gir. Buradan Doruk adındaki arkadaşıma sesleniyorum. WhatsApp'a gir. Videomu izliyorsan WhatsApp'a gir. Ve neden girmediğini açıkla. Herhalde burayı daha yeni keşfediyorum arkadaşlar. Ki böyle bir seans. Hep ben burayı keşfediyorum ama ona rağmen böyle. Hmm. Bu hedefleri arabanın çarp neler yapabileceğini göster diyor. Yeni garaj kazandım. Garajında aksiyon hazır. bir dört x dördünün olduğunu göster. Şöyle. Arkadaşlar. Ben şurada bir tane Aa, bunun böyle bir yöntemi buldum ya. Tüh. Neyse açılırsa açılır arkadaşlar artık ya. Burada da arkadaşlar ben de size bir taktım. Artık bu araba açılırsa açılır arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Açılırsa açılır.
Ve ah dur. Şöyle bir düzelteyim şunu. Şöyle böyle çıkartamıyorum. Böyle kırayım, gidip alalım. Abi bu araba açılırsa artık açılır. Ben bu arabayı oynamam ama. Bir oynamıyorum yani. Diğer bütün arabaları açmışım, oynamıyordum. O yüzden sildim. Şurada bir oyuncu var. Genç o. Bunun başka bir tane oyunu var. Onun gelmesini istiyorsanız like atın. Bana bu videonun yorumlarına ya da benim şeyden şey hesabımdan ulaşabilirsiniz bana. Geçiş yani şeyden G M hesabından ulaşabilirsiniz. Burada bir tane oyun var. Bunu alacağım. Evlerin işareti olmamayı şartıyla. Dur. Dur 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 dedim, ileri git, geri git demedim. Artık ileride. Bana arabalar istiyorum. Olmuş. Varsa siz yorumlara yazın. Bir tane şey hesabına ulaşabilirsiniz. O arabayı ben öyle bir şekilde drift arabası yaptım. Ben araba çünkü ne yaptım ne ettim, drift arabası yaptım ben bu arabayı. Neyse arkadaşlar, videoyu kapatalım. Menüye geri dön. Hemen kapatalım videoyu artık. Hemen şöyle yapalım. Hı. Görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Yorumla kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.